Arkadaşlar sesimiz geliyor mu? Bir ses deneme testi yapalım.
Amcam acelesi var mı?
Merhabalar. Bakalım.
Ses geliyor mu acaba? Ben canlı sohbeti açayım.
Arabadan da şuradan açayım. Şuradan ana sayfa. Ha, canlı yayın aynen açıldı.
Ya koşun yerine ya.
Açıldı canım.
Açıldı mı? Hah. Ama ben yayının canlı sohbeti göremiyorum ya.
Ha, canlı yayın aynen açıldı. Tamam. Canlı sohbet.
Sadece bir kişinin el salladığını görüyorum şu an.
Ben buradan canlı sohbeti açayım. Açılıyor mu bakayım? Yok. Olmadı.
Şu an 5 kişi var sanki yayında.
Tamam. Şuraya geliyoruz. Sohbeti buradan göremiyoruz.
Ben niye göremiyorum ya?
Tamam. Sen konuşmanı yap canım. Ben buradan sana şey bırakırım.
Hah, anca gelmeye başladı.
Geldi.
Arkadaşlar bu arada şu an <laughs> feribot bekliyoruz. İnşallah yayın kesilmez. Herkese merhabalar.
Arda gönderdin mi?
Bakalım.
Şey kontrol ettin mi?
Geliyor. Şu an 11 kişi olduk. Bir el salla. Herkese merhabalar. Feribot bekliyoruz arkadaşlar. Bir 10 dakika içerisinde feribota bineceğiz. İnşallah yayın kesilmez.
Atayı soruyorlar.
Ata yanımızda yok. Babaanneyle dede de onlar bakıyorlar bugün. Ne çekilişi? En son yeni yıl hediyelerimizi
Basayım mı abi?
Hı?
açtığımız videoda
Basıyorum.
Hı hı.
50K olmuştuk. Yani 50.000 abone olmuştuk.
Yok, ver bak.
50.000 aboneye özel yeni yılda geliyorken sürpriz bir hediye vermek istiyoruz demiştik. O videoya yorum yapan kişi, kanalımıza abone olan ve videoyu beğenen kişiler arasında şimdi çekiliş yapacağız. Eğer şu an canlı yayında olanlar yorum yaptıysa onlar da katılmış oluyor direktmen zaten. 119 kişi olduk. Aslında feribota girmeden önce çekiliş yapsak iyi olur. Çünkü kesilirse
Kötü olur.
kötü olacak.
Bu arada ben çekeceğim.
Tamam bizim
Aa, bilmeyenlere yapacak bir şey yok. Kaç kere şey yaptım, bildirim yaptım. Instagram'dan söyledim, YouTube'dan söyledim. En son videoda kaç kere anlattım. Bir haftadır bekliyoruz. Daha fazla bekletmek istemedik insanları. O yüzden bir an önce hediyelerinizi de çekiliş
Öyle mi?
zorunlu mu geliyor mu?
yapalım ki hediyeyi de yollayalım istiyoruz. Bu arada Türkiye'ye hiç buradan kargo yollamadık.
Bu değil ya.
Bir kere yolladım, kargo kayboldu. İnşallah öyle bir sıkıntı yaşamayız. Bir şansımızı deneyeceğiz yeniden. Bilmiyorum nereden çıkacak. Yani dünyanın neresinden bizi takip eden birisine çıkacak. Yorumları otomatik seçecek zaten şu an programda.
Bir yerden yanlış kartı şey yapmışız.
Bir daha
Benim.
Yani Norveç içi de olabilir, Norveç dışı da olabilir. Bize de sürpriz olacak. Biz de bilmiyoruz kime çıkacak şu an.
Evet.
bizi çekelim.
Ama ben basacağım.
Bir de ben söyleyeceğim.
Tamam, sana bastıracağım şimdi. Ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar bilgisayarı şöyle ayarladık. Çekiliş programı var.
Gemi geldi bu arada. Acele edin.
Gemi geldi diyorlar. O yüzden ilk talihlimizi <coughs> pardon, ilk talihliyi seçelim. Beril bas, hazır mısın?
Evet.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bas bakalım.
1, 2, 3.
Bastın mı?
Böyle basacağım.
Heh, evet şu an.
Şimdi seçiyor. Raindrop
Bunu bir ekran şey yapabilir misiniz?
3.
Ekran screenshot alabilir misiniz?
Hı hı.
Bekle, orada çıkacak zaten o.
Şu an bizi izliyor mu acaba kendisi bilmiyorum.
Niye?
Biz alalım buradan görüntüyü de.
Bir de iki tane yedek talihli seçeceğiz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Bir kez daha bunu ayarlayabilir misin o arada?
Onu mu?
Hı.
Ayarlarım. Direkt buradan şey yapıyorsun. Pick another winner.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar
Bir tane de yedek talihli, ilk yedek talihlimizi seçiyoruz şu an.
bunu ben seçiyorum. Sizin için.
Sonra ben yine ben seç.
<laughs> Aha, kendime çıktı.
<laughs> Bu olmadı ya.
<laughs> Bu sayılmaz. <laughs> Ya o yüzden çok yorum yapmak istemedim ben de çıkarım diye.
<laughs>
Dur, bir iki tane kişiye cevap vermiştim. Sanırım beni de seçti onların arasından. Tekrar deneyelim. Çekilişte kendine çıkan insan. İkinci ilk yedek talihlimiz. Onun da ekran kaydını alalım.
Zaten buraya kayıt oluyor da ben yine de telefonu alayım.
Tamam, sen al yine de.
Fotoğrafını çekelim. Tamam.
Şimdi bir yedek daha alacağım.
Ben çekeceğim. Nereden alıyormuş?
Şunu da şuraya basıyoruz değil mi?
Remove. Nereye?
Bas oraya.
Arda. Evet.
Heh.
Start şimdi.
Hadi bunu da sen seç Beril.
1, 2, 3. Kim oluyor? User çizgi.
Bunun isim çıkmadı. No name.
O
Yani yapacak bir şey yok.
Ama yine de oluyor ama.
kullanıcı isim.
Aha.
DM'den yorumlardan bulacak, yapacak bir şey yok yani.
Aynen. Bunu da alalım her ihtimale karşı.
Aynen.
Evet, çekişimiz bitti bu arada.
3 dakika sonra feribot geliyor.
Arkadaşlar asıl talihlimiz Gencer Çalışan. Beni saymayın. İlk yedek talihlimiz Raindrop. Diğeri de şu anki şu user ismiyle olan. Biz zaten ekran görüntüsü aldık. Şu an bizi izliyorsa eğer bu çekilişte çıkan kişiler lütfen bize Norwaytodayy Gmail adresinden ulaşsınlar. Ben zaten onu hem Instagram'da hem YouTube'da tekrar topluluk kısmında mesaj atacağım.
Biz de çok heyecanlıyız. Bakalım gönderdiğimiz kişi de hediyesini beğenecek mi?
Yolu çeksene oraya gösterene kadar.
Birazdan feribota bineceğiz arkadaşlar bu arada. Feribot bekliyoruz.
Hatta feribota geçene kadar kal. Feribota binince de kapatabilirsin.
Aynen. Evet, büyük ihtimalle feribot da çekmeyebilir. O yüzden şey yapacağız, kapatacağız gibi duruyor.
Kanka yeni video ne zaman geliyor?
Arkadaşlar yeni video şu an yükledim. İzliyor musunuz bilmiyorum. İzlerseniz çok mutlu oluruz. Bir 50 dakikalık buraya geliş videomuzun ilk bölümünü çektik. Onu yayınladık. Bir saat falan, bir saat ya da 2 saat falan oldu yayınlayalı. İzlemeye bekleriz hepinize. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Eğer bizi takip edip hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Kanalımız bir an önce 100.000 olsun. Bir tane de 100.000'de artık canlı yayın yapalım istiyoruz.
Bir de ben plaketle fotoğraf çekineceğim arkadaşlar onun için.
Bu arada eşimin küçük kardeşi kaynım oluyor. Onunla da bir Y kuşağı bir Z kuşağı olarak video çektik. Yakında onu da yayınlayacağım.
Arkadaşlar kolumu da sakatladım video için.
<laughs> O videodan sonra, Arda ile çekindiğimiz videodan sonra artık 0 abonem mi kalır? 100K'ya ulaşır mıyım hiç bilmiyorum. <laughs> Ondan çok emin değilim.
Çek.
Evet, feribota biniyoruz. Şimdi buradan Stranda'ya geçeceğiz yeniden. Bu arada bugün de Ålesund turu yaptık. Onun için de hazır size açmışken spoiler vereyim. Ålesund'u da çektik sizin için. Yarın da kısmetse yollar açıksa Bergen'e gidiyoruz. Bergen'den de güzel vloglar çekeceğim sizin için. Onun da spoilerını bu canlı yayında vermiş olayım. Bu taraflara kadar gelmişken bol bol sizler için video çekiyoruz.
Kapanış yapayım şimdi.
Artık yavaştan kapatalım arkadaşlar. Çünkü deniz üzeri olduğu için büyük ihtimalle internet çekmeyebilir. Hepinize kucak dolusu sevgiler buralardan. Selamlar. Beril. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Çıkan arkadaşlar bize mail adresimizden ulaşsınlar lütfen.
İyi akşamlar.
Adres bilgileri için. Hediyesini en kısa zamanda ulaştıracağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Şöyle son kez dışarıyı da göstereyim. Çok teşekkür ederiz.
En sonunda da.